Evet. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyetin yüzüncü yılı. Bulancak'tan Giresun merkeze bisiklet sürüşleri düzenliyorlar. Ekip halinde, hatta en arkada kalanlara yetiştim. otuz dakika geç gelmeme rağmen. Bakalım bunlar kimmiş? Şöyle biraz daha hızlanalım. Nasıl gidiyor arkadaşlar? yüzüncü yıl etkinliği mi?
He?
yüzüncü yıl etkinliği mi? Önde grup var mı daha?
Yok.
Sadece ikiniz misiniz?
He?
Allah Allah, sekiz buçukta sürüş yapmaları gerekiyordu.
Ya Dereli'ye mi gidecekler de biz Dereli'ye gitmiyoruz.
Onlar çıktı mı peki çoktan?
dokuzda çıkmış olmaları lazım onların.
dokuzda çıktılarsa
Yani biraz daha ilerler, ileride olabilirler.
biraz daha ileride.
İsim neydi?
Oğuzhan.
Olsan ben Erkan.
Memnun oldum. Neyse ben şunlara bir yetişeyim o zaman. Görüşürüz. Evet, dokuzda çıkmışlar. Bu demek oluyor ki benden on beş dakika önde çıkmışlar. Ama muhtemelen çok rahat bir şekilde yetişirim diye düşünüyorum. Biraz hızlanalım tabii. Evet arkadaşlar. Basa basa gittim yetişirim diye. Ee, aslında çoktan yetişmişim. Adamlar alt köprüden geçmiş, ben de üst köprüden geçmişim. <laughs> Adamlar şu an beş kilometre fark attım. <laughs> Şu an Botanik Park'ın o tarafta bir yerdelermiş. Bakalım. Muhtemelen bir on on beş dakikaya yetişirler bana. Evet, bisiklet topluluğu şu an geliyor. Bayağı da kalabalıkmış ya. Herhalde bir on beş yirmi kişi var. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Ali.
Ali, Ali de burada.
Haydi.
Ya siz, siz saat dokuzda çıkmadınız mı ya? <laughs> Ben takamadım ayağıma. Evet, Cumhuriyetin yüzüncü yılı. Uzun bisiklet sürüşü düzenliyoruz. Ortalama yüz kilometre falan olması lazım. Bulancak'tan Dereli, oradan tekrar Bulancak. Zafer Çamaltı düzenliyor etkinliği. Bulancak'tan ortalama saat sekiz buçukta falan çıktılar yola. Ben biraz geç çıktım ama gene de beş kilometre fark attım. Çünkü grup on beş yirmi ile falan gidiyor. Biz, yani ben e, otuzda falan hızlı bir şekilde şey yaptım. Geldim. Artık onlar beni karşılayacağına ben onları karşıladım yolda. <laughs> Bu grubun yarısında kaskı yok yalnız ha. Bir takla atıp benim gibi kafayı bir yere vururlar. Baksana.
İki kişi de yok.
Öndekilerde de yok bak.
Ha, iki kişi.
Üç kişi.
Üç mü?
Üç.
Ha bir de şu arkadaki.
En önde de var bak. Evet, şu an Duroğlu'ndan geçiyoruz. Grup biraz yavaş gittiği için tünel biraz tehlikeli olurdu. O yüzden Duroğlu'ndan sapmaya karar verdik. Duroğlu'ndan etrafından ee, döneceğiz. Sağ taraf Duroğlu Belediyesi. Evet, insanlar bakıyor. Grup iyi gidiyor. Şu an biraz hızlandılar. yirmi kilometre falan gidiyorlar. yirmi kilometre hızla. Uuu, cam kırıkları.
Grup yardırıyor şu an. Hadi Ali. Ali bas bas. Adam geçti lan seni.
Gel bakayım ulan.
Evet arkadaşlar, Dereli'ye varmış bulunmaktayız. Ortalama iki saatte grup Bulancak'tan Dereli'ye vardı. Aha, cam kırıklarından geçiyoruz. Kesin lastik patladı ha. iki saat gibi bir sürede grup Dereli'ye vardı. Şimdi güzel yemek yiyeceğimiz bir yer arıyoruz. Bayağı kalabalık. Hangi restorana gireceksek işi uzun. <laughs> Değil mi? Hemen şu gruba yetişelim. Bas bas. İyi artık ha. bin yüz kalori buraya kadar yakmışım. Evet, yemek yiyecek yerimizi buldular galiba. Kasap Ziya. Ziya! Yapma Ziya. Yapma Ziya. <laughs>
Çorba çeşitleri, sulu yemekler, et döner.
Evet arkadaşlar, şu an yemeğimizi yedik. Tekrar yola koyuluyoruz. Arkada Ali Baba. Ali selam ver. Selam ver. <laughs> Evet, grup yardıra yardıra gidiyor. Evet koçum be. Önde M T B ile yarış bisikletinden hızlı gidiyor. otuz altı adam kırkta gidiyor.
Evet. Sürmeye devam. Yavaş yavaş iniyoruz. Rüzgar tersten esiyor bu sefer. Evet. Duroğlu'na vardık. Vaa dayı ne yaptın be? Arabanın şanzımanını indirdin. <laughs> Şanzımanın ağzına sıçtı. <laughs> Evet. Dereli'den e, Giresun merkeze vardık. E, buradan şimdi yavaş yavaş Bulancak'a gideceğiz. E, tıngır tıngır gidiyoruz işte, bakalım bir grup geride kalıyor. Sonra diğer grubu bekliyoruz falan vesaire. Böyle böyle gidiyoruz. Şu ana kadar yetmiş beş kilometre olmak üzere Bulancak'a varana kadar muhtemelen buradan itibaren doksan beş kilometre falan olur diye düşünüyorum. Hatta belki doksan dört. Bugün doksan dört yerine altı daha gidip yüzü tamamlayacağız. yüzüncü yılın şerefine.
Woo! Evet arkadaşlar, Bulancak'a varmış bulunmaktayız. doksan kilometre oldu. Buradan eve kadar doksan dört olur. Grubun bir kısmı arka tarafta kaldı. Bir kısmı ön tarafta kaldı. Grubun diyorum bir kısmı arka tarafta kaldı, bir kısmı ön tarafta kaldı.
He, dağıldık ama ne.
<laughs> Biz şu an sürüşümüzü bitirmiş vaziyetteyiz.
Bisiklet yoluna girelim mi? Direkt.
Direkt gidelim ya. Bir de buranın sağ tarafı da tehlikeli, hep cam kırığı.
He, ya bura özellikle. Bir daha o ilerisi.
Tam. Evet. Bugünkü antrenmanın sonuna geldik. yüzüncü yılın şerefine güzel bir sürüş yaptık.